Kaçırma TV kanalımıza hoş geldiniz. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi için geri sayım başladı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda TOKİ eliyle 81 ilde üretilecek 500 bin konutluk dev kampanya, milyonlarca vatandaş tarafından büyük bir heyecanla bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, projenin tüm kapsamını ve başvuru şartlarını 24 Ekim Cuma günü İstanbul Başakşehir Kayaşehir'de gerçekleştirilecek büyük lansmanda açıklayacak. Bu hamle deprem bölgesi hariç konut arzına yönelik en büyük sosyal proje olarak tarihe geçecek ve bu kez bir ilk yaşanacak, İstanbul'da ilk kez kiralık sosyal konutlar üretilecek. Peki başvurular ne zaman başlayacak ve kimler yararlanabilecek? Gayrimenkul uzmanı Mustafa Hakan Özelmacıklı, kampanyanın doğrudan dar gelirli vatandaşlara yönelik olduğunu belirtiyor. Başvuruların lansmandan hemen sonra bu ayın sonunda başlayabileceği tahmin ediliyor. Yaklaşık 1,5 ile 2 ay sürecek bir başvuru süreci olacak. Başvurular e-Devlet üzerinden yapılacak ve kamu bankalarına yatırılacak sembolik bir bedel yaklaşık 5000 Türk Lirası ile tamamlanacak. Başvuru şartlarında ise bazı önemli kriterler var. Yaş ve ikamet şartı gereği 18 yaşını doldurmuş olmak ve ilgili il sınırlarında en az bir yıldır ikamet ediyor olmak bekleniyor. Mülkiyet şartı olarak başvuran kişinin, eşinin ve velayeti altındaki çocukların üzerine herhangi bir konut tapusu olmaması gerekecek. Ayrıca tek başvuru kuralı geçerli olacak, yani her hane için yalnızca bir başvuru hakkı bulunacak. Gelir sınırlaması da projede önemli bir kriter olarak karşımıza çıkıyor. Hane halkı geliri için üst sınırın yaklaşık 60.000 TL ile 65.000 TL arasında olması bekleniyor. Kampanyada belirli gruplara öncelik tanınacak. Evi olmayan dar gelirliler, emekliler, gençler, şehit ve gazi yakınları. Ayrıca aile yılı kapsamında genç evliler ve en az 3 çocuklu aileler için %20 oranında özel kontenjan ayrılması planlanıyor. Deprem bölgelerine de ayrıca ek kontenjan tanımlanacak. Gelelim fiyat ve ödeme modeline. Üretilecek konutların çoğu 2+1 tipinde olacak, 3 çocuklu aileler için ise 3+1 seçeneği dahil edilecek. 2+1 dairelerin ortalama büyüklüğü 80 metrekare, fiyatı yaklaşık 2 milyon 800 bin ile 3 milyon Türk lirası arasında değişecek. 3+1 dairelerin ise ortalama 120 metrekare olacağı ve daha yüksek fiyat bandında yer alacağı öngörülüyor. Ödeme modeli önceki TOKİ kampanyalarına benzeyecek. Yaklaşık %10 peşinat ve 240 aya varan vade planlaması bekleniyor. Taksitler konut tesliminden sonra başlayacak ve her yıl Ocak ve Temmuz aylarında memur maaş artış katsayısına göre güncellenecek.
Projenin bir diğer önemli yeniliği ise İstanbul için kiralık konut modeli olacak. Yaklaşık 20 bin kiralık konut stokunun ayrılması bekleniyor. Bu dairelerin başvuruları üretim ve teslim aşamasına gelindikten sonra alınacak. Cumhuriyet tarihinin en büyük konut hamlesi için geri sayım sürerken, milyonlarca vatandaş gözünü 24 Ekim'deki büyük lansmana çevirmiş durumda. Kampanyanın açıklanmasıyla birlikte 81 ilde yeni bir sosyal konut dönemi başlayacak. Bu video Haberler90.com sitesinden kaynak alınarak hazırlanmış ve yayınlanmıştır. Tüm detaylara, güncel gelişmelere ve haberin tam metnine haberler90.com adresinden ulaşabilirsiniz. Kaçırma TV kanalımıza abone olmayı, zil butonunu aktif etmeyi ve görüşlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayınız. Yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.